Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni video ile karşınızdayım. Bugün evde kal hashtag videomuz başlamıştır. Bugün kırk sekiz saat evde kalma uyarısı yapıldı. Ben de video evde kaldığım videoları videolaştırdım. Evde kaldığım günleri. Kafe kapalı. Bak işte orası. Kafe kapalı. Evdeyim. Ne yapayım? Canım sıkılıyor. Ama yapacak bir şey yok. Bol bol yatış. Yatış yapıyoruz bol bol. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Evde kalmaktan başka yapacak hiçbir şeyim yok. Ben şöyle biraz gezdireyim sizi. Evimizi. Gezdireyim, gezdireyim. Keskin film. Gezdireyim. Bu da çocuklarımızın odası, çocuklarımızın. Baby odası, baby. Baby ders çalışma masası. Baby. Böyle. Burası aşağı kat. Şimdi aşağı inince videomuza devam edeceğiz arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar videomuza devam ediyoruz. Aşağı indik. Şimdi oturma odasına gidiyoruz. Burada bol bol yatış yaptık. Yatış. Akşama kadar yatış. Top sektiriyorum biraz. Biraz televizyon izliyorum. Biraz oyun oynuyorum. Kafa topu. Burada balkonumuz, aşağıdaki balkonumuz. Burası mutfağımız. Böyle. Burada giriş kapımız. Öyle yani. Doğal bir hayat böyle. Ne vay vahşi yaşam. Yatış. Akşama kadar yatış. Bir şey yapmaya gerek yok. Ellerinizi ayaklarınızı yıkayın. Yatın. Bol bol. Atma. Vurma diyorum sana. Bak. Burada bir canavar var. Canavar canavar. Yavaş saldırı yapma bana. Sakin ol. Evet arkadaşlar. Videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bol bol dizi izliyoruz. Kadın dizisi.
Şuradan kadın dizisi izliyoruz. Böyle bir videomuz oldu bugün de. Bak şu kapıdan dışarı çıkmak yok. Atma diyorum sana. Şu kapıdan dışarı çıkmak yasak. Kilitli. Tamam mı? Böyle bir video oldu. Haydi hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar sakın dışarı çıkmayın. İki gün boyunca evdesiniz. Hapis. Dışarı çıkmak yok. Yasak. Hoşça kalın. Bay bay. Bay bay da amcalarına. Bay bay da.